Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lego'dan mobilyalar yapacağız. Evet, yapacağımız mobilyalar e, masa, hoparlör ve sandalye olacak. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle e, bunlara, bu Lego parçalarına sahip olmanız lazım. Yani bunlara sahip değilseniz maalesef birkaç mobilyamızı yapamazsınız. Evet, önce sandalyeden başlayalım. Arkadaşlar bir tane böyle bloğumuzu şuna takıyoruz. Tekli. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar bunun sağ tarafına ve sol tarafına koyduğumuzda sandalyemiz oluşuyor. Evet. Şimdi masamıza geçelim. Arkadaşlar bu biraz zor. Şu parçayı ortaya takmamız gerekiyor. Tabii takılırsa. Neyse bunu sonra yapalım. Önce hoparlör. Evet arkadaşlar şu çizgili e, şey ihtiyacınız var. Bloğu. Evet arkadaşlar bunu alta gelecek şekilde dörtlü bloğa takıyoruz. İki tane tekli alıp hoparlörümüzü, hoparlörümüzü oluşturuyoruz. Evet. Evet, devam ediyorum. Demin yapamadığımız masayı heh, şimdi taktım. Arkadaşlar siz dört e, bloklu şey yapabilirsiniz ama daha büyük isterseniz şu şeyi ikiye katlarsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar masamızı da yaptık. Arkadaşlar e, abone olmayı e, ve zilimizi açmayı unutmayın. E, kanalımıza like atın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.